Merhaba arkadaşlar, bugün ablamla yapı kapışması yapıyoruz. Siz istediniz. Abla uzaklaşalım. Şimdi çok hızlı bir başlangıç oldu. Çünkü ben ablamı yenmeliyim.
Bebe domuzlar. Neyse. Komut falan var değil mi?
İstediğini yapabilirsin. <clears throat> Her şey serbest. Daha doğrusu senin komutlarını açıyorum. Dur bir. Başlattım mı? Ben başlıyorum. Daha önceden yaptığım bir ev gibi yap. Ya güzel bir ev yapmaya çalışalım. Elinden geleni yap abla. Zaten başaramayacağım ben.
Ses.
Tamam, ablamın azıcık moralini kırdık. Devam edebilirim. Dur. Abla birazcık konuşsana.
Çok odaklanıyorsun.
Abla senin sesini duyamıyorlar.
Odaklandım diyorum. Odaklandım.
1, 2, 3, 4. Abla hangi bloğu kullanıyorsun şu an?
Hiçbir şey kullanmıyorum şu an.
Nasıl?
Sadece blok kırıyorum. Zemin için.
Ben zemini sona saklıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tam buraya kadar. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. İkide bir şey geçiyor lan. Dur ben hata yaptım. Hayır. Neyse hemen düzeltirim. Sonuçta yaratıcıdayız.
Şimdi not alacağım. Kontrol yapacağım.
Şu an her şey serbest abla. İstediğini yap. Bu arada evine dekorasyon da yapabilirsin. Dekorasyonunu da. Bu arada bu kazananı kim seçecek biliyorsan yorumlara yazın. Kim kazandı sizce? 1, 2, 3, 4, 5, 2, 3, tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O zaman 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam burada.
Açık kütüğün adını İngilizce.
Şu an sen İngilizce mi oynuyorsun?
Komutlarda İngilizce kullanmamız gerekiyor.
Hı. Bilmiyorum. İngilizcen daha iyi hani ben. Da Minecraft konusunda bilmiyorsun. Tamam. Şimdi benim yaptığım ev birazcık büyük oluyor. Şu an aramaya o kadar üşendiğim için craft yapıyorum, biliyor musun? Ben öyle bir insanım. Yapmaya çalıştığım evin nasıl yapıldığını hatırlamaya çalışıyorumdur. Bunu internetten görmedim. Kendim yapmıştım. Tabii.
Serpil.
Ne?
Hale bak.
Bak yasak. Neredesin zaten? Ne?
Yanlışlıkla blok diye her yere tabelalarla çevrildi.
Bu arada ben senin bunu yaptığın için banlayabiliyorum. Ama yapmayacağım.
Neden ki?
Ben oluşturucuyum ya. Haklarım var.
Hileleri açıp anlayamazsın ki.
Yo, banlayabiliyorum.
Evet.
İstemediğim komutlar da yapabiliyorum. Yo, yaparım.
Çok saçma.
Biliyorum. Ben sana da hileler izin verdim.
Sabah yapıyorum ben.
Yok. Ama ben akşam da yapabilirim. Abla ama sen de bir komut kapalı.
Hı?
TP'leyemezsin. Yasaklı. TP'li başaramadıysam da gene TP'leme, tamam mı?
Demin mi?
Hayır.
Benim bina gelene kadar anca biter.
Ne?
Benim bina gelene kadar anca biter.
20 dakika olur ya.
Kaç dakika oluyor son?
Şu an 10.
Oo, ben daha zemini bitirmedim.
O zaman benim daha büyük sürem var. Sen zemini mi yapıyorsun? Büyük mü bina yapacaksın?
Hı hı. Keşke küçük olsun hepsi.
O da takipçilerime şey yapma. Hay. Arkadaşlar ablama değil kazanana. Yani biliyorum çoğunuz benden de çok seviyor ablamı.
Ne alaka?
Ama kazanana seçin.
Ben bok gibi oynadım, ben seçmedim.
Hayır abla sevdikleri kazanana seçecekler.
Ben kazanamam.
Ne?
Yani beni seçmenize gerek yok çünkü ben kazanırım.
Nasıl?
Bilmiyorum.
Çok mu geç? Yetmeyecek mi süre diyorsun?
Evet.
Süremiz 20 dakika çünkü. Ve bu arada ben de gerideyim.
Sen ne yapıyorsun? Duvarları.
Duvarlar yok, çatıyı yapıyorum ben.
Oo, sen nasıl girdin?
Ne?
Ben ta zemindeyim.
Yo, ben yukarıdan başladım.
Olsun, en azından duvar yapmışsındır.
Yo, duvar yapmadım. Sadece şeyleri attım. Temelleri attım. Şu an bir tek temeller bitti bende.
Ben de kimse
Çünkü ben temel atıp yapıyorum orada. Temel atmana gerek yok. Sen temel mi atıyorsun şu an? Ne?
yok, zemin hazır. Wow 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 wow.
Hayır, yanlış yaptım. Nasıl gidiyor?
Hı.
Abla anlatmak ister misin takipçilere?
Kötü gidiyor.
Yani nasıl bir ev yapıyorsun?
Kötü.
Nasıl? Şu an ben troll videosu da çekebilirim değil mi? Ama troll değil, haberin olsun. Yalan söylemiyorum.
Koskoca
Videodan görürsün. O zaten sen izledin değil mi bizim Skyblock videomuzu?
İzlemedim.
Neden?
Üşeniyorum.
Hani ben sana yanlışlıkla vurdum, toprak koyacaktım dedim ya. Nedense kendine bile izlemiyor. Ben kendimi izliyorum oysa ki. Abla sen kanal açarsan ben senin büyük reklamını yaparım. Aslında bir ara Darling Çeviri diye bir kanalı vardı ablamın.
Ay hayır sen söylemiyorum bunları.
Tamam. Bakmanıza gerek yokmuş.
Montajlıyorsunuz.
Ne?
Montajlıyor.
Hayır. Montajlamayacağım.
Yo.
Abone olsunlar işte. Belki tutar.
Oğlum tutmasın lütfen.
Neden?
İğrenç bir kanal.
Çeviri yapıyordu o anda.
Saatin!
Ne?
Döverim seni.
Tamam. Montajlarım. Arkadaşlar ben çatıyı bitirdim. Abla sen?
Ben bir duvar bitirdim ve zemini bitirdim.
Ama cam kısmında kırmamız lazım olacak. Bu arada 5 dakikamız kaldı.
Ne?
Benimki yetişir bu arada. Ama ben zeminden endişeliyim ya.
Neyse benim bir duvar daha bitti. İki duvar bitti. Bir tane kaldı.
Sen çatıdan endişelisin değil mi?
Yetiştiririz.
Ben çatıya özendim ya.
Ben mobilya konusunda endişeliyim.
Ne?
Mobilya içeriği düzenlemek.
Ben de o konuda endişeliyim. Ben en çok dış konu. Ben dışarıyı da süsleyeceğim. Evin dışarısını.
Ben böyle yapıyorsam bana yeter.
Ben o konuyu en sona bırakıyorum.
Evet.
Şu an duvarlar bitince kapı koyacağım.
Duvara bitince çatı yapacağım. Sonra cam geçeceğim.
Ama 5 dakikamız kaldı. Tam 5 galiba. Yok. Saniyede. 4 dakika bilmem kaç saniye.
Hadi son duvar yapıyorum sonra.
Tamam. Ben de 2 duvar bitirdim. Biri kaldı.
Senin zemin yetişmeyecek bu arada.
Evet. Ama belki yetiştirebilirim ben. Ama zemine ne koyacağımı düşünmedim. Dur. Hayır. Çok fazla spruce koydum. Spruce İngilizce ablam anlamasın diye. Hangi blok türü anlamasın diye.
Ne adı?
Bence sen pek komut kullanma yalnız. Düşünmekle uğraşıyorsun.
Komut değil.
Gördüm.
Ne? Ne gördün? Evi mi?
Ya hayır. Aradığım malzemeyi gördüm.
Ne aradın?
Ne?
Ne aradın?
Zemin için kullanacağım bloğu.
Zemin için blok kullandım ben.
Ne?
Zemin yapılacak olduğu öyle.
Yani odundan yaptım bence.
Yani zemin odundan yapılacak.
Ben de odundan yapacağım. Şu an ben gece görüşü alacağım ha. İçmeye sürem yok, o yüzden atma aldım.
Merdivenleri baba götürdükten sonra.
Bu arada ben taştan yapıyorum. Şaka yaptım, odundan yapmayacağım.
Evi mi?
Zemini.
Zemini.
Evet.
Oğlum tasa basmak çok kötü olur. Odundan her zaman daha.
Bakacağım ilk önce ve yok. Evet odun. 2 tane aldım, bir taş aldım. Nedense sana bunları söylüyorum. Teşekkür bile etmiyorsun be, sana yardım ettim resmen.
Ne yapayım?
Ne yapacağımı söyledim. Sen daha güzel bir şey bulmalısın. Yani.
Ben de odundan yaptım.
Tamam. Ben kullanacağım odunu buldum. Büyük ihtimalle aynı odun zemini aynı odundan yapıyoruz.
Bana Sen kullanacağını söyledim ki artık hatırlıyorsun. Ama sanırım hatırlamıyoruz.
Ya söylemedim.
Hatta aratırken söyledim. Adını da bulmadım.
Sen mi? Aa doğru, evet hatırlıyorum. Hatırlamıyorum. Söyledin ama söylediğini hatırlıyorum. Ay.
Oğlum şeyler uğraşması çok can sıkıcı.
Ne?
Çatıyla. Çatıyla uğraşması çok can sıkıcı.
Ben çatıya çok özendim. Oha 2 dakikamız kaldı. Aa 1'e düşüyordur. Bence 22 dakika falan olsun. Tamam 22 dakika. Kendimize ek süre verelim değil mi? Çünkü
İkimiz yetiştiremiyoruz.
evet. Bitmemiş iki eve hangisini seçersiniz ki? Büyük ihtimalle Pro'nun yapısını seçeceksiniz. Neyse. Şu an ama aramızda 2 Pro var. Hem sen söylediğini neden söylüyorsun ki? Ben şimdi hatırladım senin hangi blokla yaptığını.
Bilmiyorum.
Unutmuştum ben. Tamam. Zeminin bir kısmı bitti.
Duvarın bir kısmı.
Ben duvarı bitirdim.
Ay duvar dedim duvar. Ay çatı.
Bu arada şu an 2 dakikamız kaldı. 22 dakika olacak video.
Keşke çatı özenmeseydim bu kadar.
Ben çatıya çok özendim.
Ben de özendim.
Bu arada akşam mı oluyor? Ben dışarıda değilim.
Ha.
Tamam şimdi ben camları falan koyacağım.
Sabah yapacağım.
Tamam helal. Senin sürenden gitti.
Oğlum süremden gitse daha iyi. Görememektense.
Ben gece görüsü açtım kendime.
Senin de süremden gitti o.
Ama benim küçük kısaydı dur. Şunları alayım ben. Dur bir de madenci. Ay söyledim lan.
Yok.
İyi. Bu arada benimki aşırı iyi oluyor.
Çok kötü oldu.
Neresi kötü oluyor lan senin?
Bak.
Hayır. Merak ettim. <laughs> Sence en çok hangi konuda hata yaptın?
Çatı.
Süreden mi? Işıklandırmayı ben bu bloklarla yapacağım. Çünkü normal Minecraft gibi. Ya da şunu kırayım. O zaman neden oraya yapıyorum?
Telefon dokunmatiğe bakar geliyorsun.
Gece görüşüm bitiyor. İçmeme gerek yok. O yüzden ben... Aa, bu arada süre doldu. Ama bence 5 olsun. <laughs> 5 dakika. Çünkü sen de bitiremedin.
Oh, dokunmatik dokunmatik ölüyor.
Adam telefonu kurtarmaya çalışırken ben evimi bitiriyorum. Ama bitmedi daha. Aşırı az kaldı. Şu an ışıklandırma kaldı.
Çatı lan çatı çatı.
Çatı kapı. Ben tam gerçek bir Minecraft şey gibi yaptım bu arada.
Lüks yaptım lüks.
İşe yarayanlardan koydum ben. Ve süre bitmek üzere.
Oh no.
Benim için de okuna. Cam yok. Ve ben daha camı bile bulamadım.
Kapım bile yok.
Kimin? Ben kapımı yapıyorum. Şu an kapı arayasım yok, o yüzden craft yapacağım. Tamam. Dur. Hep tamam.